Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Siz şu an bu videoyu iki Mart Cumartesi günü akşam itibariyle izliyorsunuz ancak ben şu an çekiyorum. Yani Cuma günü bir Mart, yani saat on otuz altıda bu videoyu çekmeye başladım arkadaşlar. Bu videonun ilkini ben Perşembe günü yayınlamıştım. Yani borsada bu hisseyi bana kimse sattıramaz video serisine başladığımı ilan etmiştim zaten. Ve bu videonun ikincisini şu an itibariyle çekiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat hareketlerini hem X O yüzün hem de az sonra vereceğim hissenin arkadaşlar ya da yatırım yapmaya başladığım hissenin fiyat hareketlerini istirham ediyorum. O şekilde değerlendirin. Yani ben bugün günün geri kalanında ne olacağını bilemiyorum. Hissenin ya da X O yüzün fiyat hareketlerinin nereye gideceğini bilemiyorum. Ancak pazar günü arkadaşlar evime geri döneceğim. Pazar günü tekrar bir videoda buluşmak üzere artık. Bu videomu çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Borsamız şu an sıfır yirmi altı artıda seyrediyor ve saatlikte ben İki tane düşenimiz vardı. Onların bir tanesini dün kırmıştı arkadaşlar. Bugün de görüyorsunuz azıcık üzerine çıkmış durumda. Ancak bu kırılıma henüz güveniyor muyum? Güvenmiyorum. Bugün günlerden de cuma arkadaşlar. Yani çok alengirli bir gün olmaya müsait aslına bakarsanız. Hocam formasyon olarak karşıda gördüğünüz formasyon sizi iyimserliğe mi sevk ediyor yoksa korkutuyor mu derseniz, yani beni biraz korkutuyor sanki. Şöyle bakayım arkadaşlar. Yani burayı aşağıya indirecek olursa, tekrar söylüyorum bakın. Saat şu an on otuz sekiz, Cuma günündeyiz. Bunu aşağıya indirecek olursa arkadaşlar burada obo görüntüsü oluşuyor mu? Evet oluşuyor. Bunu yukarı kırıp geçmesi lazım arkadaşlar. Yani asıl mesele şu, fazla uzatmaya gerek yok. dokuz bin dört yüz üç üzerine geçmeden bize rahat yok arkadaşlar borsada. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum size. Tekrar günlük grafiğe geleyim arzu ederseniz. E M A yirmi birimiz şu an itibariyle dokuz bin otuz dokuzda bulunuyor. Günlükte de şöyle bir görüntüye sahibiz. Buy and Sell Signal stratejimize göre de sinyal üçteyiz arkadaşlar. Sinyal üç demek alım satım sizin keyfinize kalmış anlamına geliyor. Onu da ifade etmek istiyorum. Şöyle kısaca bir perşembe günü çekmiş olduğum Vesbe analizi vardı arkadaşlar. Borsada satmam dediğim hisselerden birisiydi. Kısaca ona bakalım. Ardından bugünün hissesine geçelim. Vesbe şu an itibariyle yüzde iki seksen dört ekside arkadaşlar. Ben bu hisseye ayırdığım on birim payın üçünde maldayım biliyorsunuz. Bu yüzden de ben şahsen düşmesine seviniyor muyum, üzülüyor muyum diye soracak olursanız ben bayram ediyorum arkadaşlar. Yani ben Vesbe için düşsün düşsün modundayım. Düştükçe neler yapacağımı zaten o analizimde, o videomda anlatmıştım. Dolayısıyla ben şu anlık Vesbe'de mutluyum arkadaşlar. on bölü üç olan payımı artırmak için de istim üstündeyim. Bu kadar söyleyebilirim. Ve geçiyorum bugünün hissesine. Borsada bu hisseyi bana kimse sattıramaz video serimin ikinci hissesi Turkcell arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu çekmek için çok geç kalmadığım, yani bu düşünceden dolayı da ya da yaptıklarımdan dolayı da mutluyum aslına bakarsanız. Neden diyecek olursanız ben şu ana kadar arkadaşlar bu hisseye ayırmış olduğum on birim payımın Sadece iki tanesini almış bulunmaktayım. Dolayısıyla benim daha alınacak sekiz tane payım var arkadaşlar. Hocam şu on bölü iki falan bunlardan ne kastediyorsunuz? Arkadaşlar bu hisseye on lira ayırdıysanız ben iki lirasını yatırmışım. yüz lira ayırdıysam yirmi lirasını, bir milyon lira atıyorum ayırdıysam iki yüz bin lirasını yatırmışım. Bunu kastediyorum ben. Ancak en küçük para birimlerinden bahsetmek çok daha hoş olacaktır bence. Yani on bin lira ayırdıysam ben buna iki bin liralık alım yapmışım. Daha alınacak sekiz bin liralık malım var. Bu anlama geliyor. Lütfen bunları böyle yorumlayın. Yani demek ki ben bu hisseyi bugün şu aşamada şu fiyat hareketinden on lira ayırdıysam on lirasını gidip almaya uygun bulmadığım için ben iki liralık almışım. Lütfen bu olayları anlamaya çalışın. Bu planlamayı, programlamayı, stratejiyi, arkadaşlar sağlamcılığı, bunu anlamaya, bu işin doğasını anlamaya çalışın lütfen. E neden ben iki pay aldım, acele etmiyorum? Ya borsanın ben bugün akşam eksi üç kapatıp kapatmayacağımı bilmiyorum ki arkadaşlar. Borsanın düzeltme yapıp yapmayacağını, yapacaksa ne kadar yapacağını bunları bilmiyoruz. Bir şey bilmeden karanlık yolda ilerliyorsanız başınıza her şey gelebilir. Bu kumardır arkadaşlar. Borsada önünüzdeki yolu görmeden ilerliyorsanız kumar oynuyorsunuz. Yol göründükçe ilerlersiniz. Arabayla viraja girdiğinizde hızınızı azaltmak zorundasınız. Ne zamana kadar? O virajın bitim noktasını, yani yolun düzelme noktasını görene kadar o virajda temkinli olmak zorundasınız. Araba nasıl kullanılıyorsa borsa yatırımı da böyle yapılıyor arkadaşlar. Peki hocam bu on bölü ikinin yani on birimin iki birimini yatırmışsınız. İyi, güzel, hoş. Maliyetiniz ne? Maliyetimi söylüyorum arkadaşlar. altmış beş otuz. Şu an ise kaç lira? altmış yedi on beş. Peki hocam ne güzel iki lira kârdasınız. Buna seviniyor musunuz? Hayır arkadaşlar. Geleceğe yönelik yatırımlarda hissenin artmasına sevinmezsiniz, üzülürsünüz. Ki benim stratejim cuma akşamı yayınlanacak ya da size göre yayınlanmış olan videomu istinaden borsayla paralellik gösterecek şekilde bu hisse hareketlerimi lütfen yorumlamaya çalışın arkadaşlar. X U yüz ile yani X U yüzün kademelendirilmesiyle hisselerin kademelendirilmesine dair de aslında ben müthiş bir eğitim videosu olduğunu düşünüyorum bunun ama bilemiyorum siz nasıl algılıyorsunuz arkadaşlar. Buyurun, benim maliyetim altmış beş otuz, on bölü iki maldayım. Hissenin çıkmasına da üzülüyorum. Çünkü hissemiz buradan yukarıya çıkmaya devam ederse ben kolay kolay bu on payımın onunu da bu hisseye yatıramam arkadaşlar. Peki yukarı giderse, borsada yukarı giderse ne yaparsınız hocam? Tamamıyla örnek veriyorum. E M A yirmi bir bakın şurada altmış yedi rakamında bulunuyor. Buranın üzerine çıkacaksa arkadaşlar bir pay daha alabilir miyim? Alabilirim. Şuradaki ikinci sarı düşenimizi görüyorsunuz yukarıda olan. Onun üstüne artarsa bir pay daha alabilir miyim? Evet alabilirim. Şurada zirve rakamı var altmış yetmiş beş. Fibo bir altı yüz on sekiz ki zirvemiz de şurada altmış bir elli idi. Bu zirve rakamından sonraki ilk hedefi buydu Turkcell hissesinin. yetmiş altmış beş üzerine atacak olursa da arkadaşlar bir pay da burada almak suretiyle ne yaparım ben? on payımın beşini halletmiş olurum. Ancak bundan sonra kolay kolay payımı artıracağımı da düşünmüyorum. Neden düşünmüyorsunuz? Bu hisse bu şekilde gidiyorsa borsa da bu şekilde yukarı gidiyordur. Ben borsanın bu hızla bu şekilde yukarı gitmesini maalesef istemiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Benim bu planım, programım, stratejim, yatırım anlayışım daha çok hissenin düşmesine yönelik. O yüzden de yukarı gittiği takdirde kolay kolay on payımın onunu da yatıracağımı düşünmüyorum ama süreç içerisinde zaten videonun altında da sorarsanız ben sizi bilgilendirmeye çalışırım. Elimden geldiğince ne yaptığımı ne etmediğimi bu hisselerde sizlere açıklamaya çalışırım arkadaşlar. Peki hocam, borsa düşerse, bu hissede düşerse siz ne yaparsınız? İşte benim asıl istediğim güzellik bu arkadaşlar. Buyurun, şurada E M A elim var, görüyor musunuz? altmış dört kırk beş ve aynı zamanda yükselen regresyon trendinin tam dibine denk geliyor orası. Oraya gelecek olursa arkadaşlar, yani altmış dört kırk beşe gelecek olursa ben burada Turkcell hissesinde iki pay daha alabilirim. Yani dört paya çıkabilirim. Tekrar aşağıya düşmeye devam ederse, yani şu altmış bir ellilere yanaşacak olursa iki pay da bu bölgede almayı tercih edebilirim. Ne oldu size? altı pay oldu. Bu sadece bir örneklendirmedir. Bu benim şahsıma ait, şahsıma münhasır bir strateji arkadaşlar. Siz de kendinize göre böyle bir şey oluşturabilirsiniz arzu ederseniz. Peki buraya geldi. Buradan yukarı döndü hocam. altı payınız da var. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Şu düşenleri uzatacağım bakın. Şu sarıyı böyle uzattığım takdirde bana yeni bir düşen olacak. Veyahut da şuraya geleceğim arkadaşlar. Bir tane regresyon trendi atacağım bu şekilde. Görüyor musunuz? Bu regresyon trendinin ya da bu benim düşen sarımın yukarı kırıldığı noktada iki pay daha alacağım. Ne oldu? Etti sekiz pay. Ondan sonra E M A'ların üzerine atmasını bekleyeceğim. Ki bu sürede de borsa düzeltme yapıyordur zaten. Yani bu hisse buralara düşüyorsa borsa da düzeltmesini yapıyordur. Borsa düzeltmesini yapar. Borsa yukarı dönerse, bu da yukarı dönerse kırılımdan sonra E M A'ların üzerine attığımda iki pay daha almak suretiyle on payın onunu da bu hisseye yatırıp ben beklemeye geçerim arkadaşlar. Peki hocam altmış bir ellilere geldi. Buradan döneceğine göre, en kötü buradan döneceğine göre hesabınızı yaptınız ama altmış bir ellinin altına gitti. O zaman ne yapacaksınız? Bakın arkadaşlar, altmış bir ellinin altına gittiyse ve tekrar yukarı çıkamıyorsa bilin ki borsada sekiz bin beş yüz altmış ikinin altına gitmiştir ve yukarı çıkamıyordur. Benim burada kaç payım vardı? altı payım vardı. Borsada ben burada azaltıma gideceğimi söylemiştim ama eğer benim altı payım varsa şu bölgede bu buradan aşağı gitse de umursamam arkadaşlar. Dolayısıyla buranın aşağısına geldikçe de iki, bir daha iki almak suretiyle ki zaman içerisinde ben bunları bildiririm size zaten bir türlü videolarımda. Yani ben bu çektiğim hisselerin analizlerini sürekli yapmak suretiyle takip edeceğim arkadaşlar. Yani başıboş bırakmayacağım bu hisseleri. Bu şekilde bir şey yapmak suretiyle alt bölgelerde, yani atıyorum elli beşlere düştü. Pek ihtimal vermiyorum ama oldu ki düştü. Ben elli beşte bu hissede yüzde yüz mala girerim. Ondan sonra nereye giderse gitsin umurumda bile olmaz arkadaşlar. Az çok anlatabildiğimi, ifade ettiğimi, yalın, açık, net bir şekilde konuştuğumu düşünüyorum şu an itibariyle. Siz de kendinize göre başka hisselerde, bu hissede, yani nerede olursa bu tarz stratejiler uygulamak suretiyle ve bu videoyu bir eğitim videosu algılamak suretiyle geleceğe yönelik çok daha rahat, yani relax, böyle comfortable, kendinizi strese sokmayacağınız, etrafınıza dair gerilim yapmayacağınız, çok yumuşak, sakin bu tarz yatırımlar yapılabilir mi? Evet, yatırımlar yapılabilir arkadaşlar.
Bu bağlamda benim borsada kimse bana bu hisseyi sattıramaz video serimin ikincisinin de Turkcell olarak ilan etmek istiyorum arkadaşlar. Peki hocam, yukarıdaki hedeflerde neler yaparsınız? İyi, bu hisseyi kimse size sattıramaz ama bir yerde de hedefine gelecek ve satmayı düşüneceksiniz. Buyurun arkadaşlar, şu an itibariyle o noktayı veriyorum ben size. Ben hiç kimseye hesap vermeden, sorgusuz sualsiz girerim banka hesabıma, seksen beş liraya gelirse bu hisseyi veririm arkadaşlar. Tabii ki kanunen de ben bu hisseyi seksen beşe gelip verdiğimde zaten size bildiririm arkadaşlar. İlk videoda ya da bir tweet atarım ya da TradingView'e bir grafik atarım. Bir türlü ben size hisseyi satmış olduğumu bildiririm. Peki hocam, seksen beş lirada satmayı düşünüyorsunuz. İyi, güzel, hoş. Kesin satacak mısınız seksen beş elli beşte? Hayır arkadaşlar, o günün konjonktürüne bakarım, borsaya bakarım, kağıdın gücüne bakarım. Ona göre karar veririm ben. seksen beş elli beşte satma ihtimalim vardır. seksen beş elli beş demeyeyim de seksen beş lira diyeyim ben. Ama orada satacağımın garantisi yoktur. Ben burada satacak olursam eğer size bildiririm arkadaşlar. Eğer burada satmadıysam zaten bu konuyla ilgili herhangi bir yayın yapmayı düşünmem. Niye düşüneyim? Elimde varsa ve videoda çekmediysem hissede devam ediyorum anlamına gelir bu. Buradan sonraki hedefimiz yüz lira ama dediğim gibi o noktada yani seksen beş lirada satıp satmadığım duruma göre borsanın durumuna bakmak suretiyle hangi aya denk gelir? Tabii bu hissenin buraya gidip gitmeyeceğini, ne zaman gideceğini de bilemiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ahkam kesmenin hiçbir anlamı yok açıkçası. Ancak sırf kanuni zorunluluk olarak ben ilan ediyorum. Ben bu hisseyi Fibo hedefi olan, yani benim hedefim değil bu. Bu hedefi ben biçmiyorum. Fibo hedefi olan seksen beş lira hedefli olarak ayırdığım on birim payın ikisini yatırmış durumdayım. İlan ediyorum, açıklıyorum arkadaşlar. Bu video serisine devam edeceğim açıkçası. Katıl tarafında tüm portföyümü açıklıyorum arkadaşlar. Tüm portföyüme dair yaptığım işleri, bu şekilde kademelendirmeleri yaptığımı orada açıklıyorum. Bu tarafa da bu şekilde tek tek hisseler olmak kaydıyla bu video serisine devam edeceğimi bildirip şu anlık videomu bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek falan istemiyorum arkadaşlar. Şunu çok iyi anladım ki benim kanalı destek istememin hiçbir anlamı bilmem nesi yok işin doğrusu. Yani bu şartlar altında ben bu işe devam edeceksem edeceğim zaten. Yani beğeniyorsan buyur ye, beğenmiyorsan çek git modundayım. Onu da özellikle ifade etmek istiyorum. O yüzden de herhangi bir destek falan istemiyorum. Katıl üyesi de olmayın. Hiç gerek yok. Yani teşekkürler butonuyla destek de vermeyin. Yorum da yapmayın. Videoları beğenmeyin de abone de olmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.